Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü. Bu topraklarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün milli egemenlik ve tam bağımsızlık ateşini yakmasının üzerinden tam yüz sene geçmiştir. Mustafa Kemal Atatürk, çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir diyerek bu büyük günü bayram ilan edip çocuklarımıza armağan etmiştir. Bu özel ve kutlu günde partimizin Merkez Yönetim Kurulu kararıyla Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanlığı görevi bize tevdi edilmiştir. Bu önemli vazifeyi bu özel günde almanın ayrıca heyecanını ve mutluluğunu yaşamaktayım. Çünkü Bağımsız Türkiye Partisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği ülküde yürümeye and içmiş gerçek vatanseverlerin partisidir. Geçtiğimiz günlerde Hakk'a uğurladığımız çok kıymetli Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş gibi bizler de Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce yaktığı bağımsızlık meşalesini aynı azim ve kararlılıkla taşıyacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu ve daim olsun. Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı.